Elimde silah, sahada hep tek. Rakipler düşer, önümde net. Bir kurşun, bir nokta, sahnede Ephaa. Azerbaycan'dan dünya sahnesine patla. Ephaa. Valorant'ta zirveye çıkar her adım. Yarışırım, kazanırım, paylaşıma var hakkım. Valorant Point benim işim, ödül hep yanımda. Epha'yla rütbeler uçuşur havada. Discord'da buluşur dostlar, ekip tam. Sözlerim vurur hedefine, ritim damardan. Yazıyorum, çiziyorum, sahneye imza. Azerbaycan'dan selam, bu ritmi anla. Discord'da buluşur dostlar, ekip tam. Sözlerim vurur hedefine, ritim damardan. Yazıyorum, çiziyorum, sahneye imza. Azerbaycan'dan selam, bu ritmi anla. Discord'da buluşur dostlar, ekip tam. Sözlerim vurur hedefine, ritim damardan. Yazıyorum, çiziyorum, sahneye imza. Azerbaycan'dan selam, bu ritmi anla. Valorant'ta zirveye çıkar her adım. Yarışırım, kazanırım, paylaşıma var hakkım. Valorant Point benim işim, ödül hep yanımda. Epha'yla rütbeler uçuşur havada. Valorant'ta zirveye çıkar her adım. Yarışırım, kazanırım, paylaşıma var hakkım. Valorant Point benim işim, ödül hep yanımda. Epha'yla rütbeler uçuşur havada. Valorant'ta zirveye çıkar her adım. Yarışırım, kazanırım, paylaşıma var hakkım. Valorant Point benim işim, ödül hep yanımda. Epha'yla rütbeler uçuşur havada.